İyi günler değerli öğrenciler. Bu dersimizde Güneş sistemini işleyeceğiz. Güneş sistemi biliyorsunuz içerisinde çok sayıda gezegenin, uyduların, asteroidlerin, kuyruklu yıldızların oluşturduğu sistemdir Güneş sistemi. Ve Güneş etrafında 8 tane gezegen ve onların ilk ikisi hariç diğerlerinin hepsinde uydusu bulunmakta. Ve Güneş sistemimiz Samanyolu galaksisi içerisinde yer almaktadır. Samanyolu galaksisi içerisinde avcı kolu üzerinde Güneş sistemi bulunmakta ve Güneş'in kütle çekim etkisiyle onun etrafında dolanma, eliptik yörüngelerde dolanma hareketi yapmaktadırlar. Güneş sisteminde bulunan gezegenlere gelecek olursak, az önce söylediğimiz gibi 8 tane gezegenin bulunduğunu söylemiştik. Burada sıralamaları verilmiş. Güneş'ten itibaren sıralanmasını kodlamayla yapacak olursak da biz şu şekilde kodlayabiliriz. Mavi, dama, şurada V olacak, J, Sun. Bu şekilde sıralamamızı söyleyebiliriz. Mavi dama, J, Sun şeklinde. Gezegenlerin özellikleri hakkında birazdan bilgi vereceğim. Şimdi bu ilk 4 gezegene biz sırasıyla ilk 4 gezegene şurada da gösterebiliriz. İlk 4 gezegene karasal ya da iç gezegenler diyeceğiz. Son 4 gezegen ise gazsal gezegenler ya da dış gezegenler diyeceğiz. Burası da ilk 4 gezegende iç gezegenler. Bu gezegenler arasında özellikle 4. ile 5. gezegen arasında da asteroid kuşağının bulunduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geçelim burayı. Gezegenler biliyorsunuz ikiye ayırmıştık. Karasal gezegenler ve gazsal gezegenler. Karasal gezegenleri ilk 4 gezegen olduğunu söylemiştik. Bunlara iç gezegenler de denir. Yüzeyleri tabii ki kayalar ve metallerle kaplıdır. Güneşe yakınlığına göre ilk 4 gezegende Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'tır. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, bunlar içerisinde en büyüğü Dünya. Bu gezegenler içerisinde, karasal gezegenler içerisinde en küçüğü de Merkür gezegenidir. Bir sonraki slayta geçelim. Gazsal gezegenler dediğimiz zaman da dış gezegenlerdir. Çoğunlukla gaz halindeki maddelerden oluşmuştur. Belki bunların çekirdekleri sadece Sert maddeyle kaplı olabilir. Çekirdekleri karasal ya da kayasal bir çekirdeği mevcuttur diyebiliriz. Devasa boyutları da oldukları için dev gezegenler de denmektedir. Bunların içerisinde en büyüğü Jüpiter, en küçüğü de Neptün gezegenidir. Geri alalım. Burada gördüğünüz gibi Güneş'ten sonra yer alan gezegenleri ilk 4 gezegenin karasal, son 4 gezegenin gazsal gezegen olduğunu görüyoruz. Bunların bir de büyüklük sıralamasını yazalım isterseniz. En büyük gezegenin Jüpiter olduğunu, ondan sonra Satürn, Uranüs ve Neptün en büyükleri gazsal gezegenler zaten bu sıralamada da gördüğünüz gibi. Bundan sonra gelen 4 gezegende dev mum. Dünya bu arada 5. sırada yer alıyor. En küçük gezegenimiz yine Merkür olduğunu hatırlatalım. Burayı da geçiyorum. Sırasıyla şimdi bu gezegenleri tanıyalım. Merkür gezegeni Güneş'e en yakın olan gezegen, uydusu ve halkası yoktur, karasal bir gezegendir. Büyüklük bakımından da en küçük olduğunu söylemiştik. Sıcak bir gezegendir Güneş'e yakın olduğu için. Ama en sıcak gezegen Merkür'den sonra yer alan Venüs olacak. Çünkü Venüs'ün kalın bir karbondioksitten oluşan atmosferi olduğu için güneş ışınlarını daha fazla tutup muhafaza ettiği için Merkür gezegeninden daha sıcaktır. Venüs'e gelecek olursak Güneş'e yakınlık bakımından ikinci sırada, uydusu ve halkası yoktur. Karasal bir gezegendir. Büyüklük bakımından 6. sırada yer alır. Venüs'ün diğer bir adı da Dünyanın ikizi olduğu için bu ismi Dünyanın ikizi adını almaktadır. Venüs'ün ayrıca çoban yıldızı da denmektedir. Bunun sebebi akşam saatlerinde en parlak görünen ve parlak olduğu için de yıldız olarak isimlendirilmiştir ve buna da çoban yıldızı denmiştir. Aynı zamanda sabah saatlerinde de en geç gözden kaybolan gök cismi bu olduğu için de seher yıldızı da denmektedir. Diğer sayfamıza geçelim. Üçüncü sırada biliyorsunuz dünyamız yer almakta. Dünya yaşamın olduğu Güneş sistemindeki tek gezegendir. Güneşe yakınlık bakımından üçüncü sırada, büyüklük bakımından da beşinci sırada bir gezegendir. Halkası yoktur. Doğal uydusu Ay'dır. Biliyorsunuz tek bir doğal uydusu Ay bulunmaktadır.
4'te 3'ü sularla kaplıdır. Ayrıca 4'te 1'i de karalarla kaplı. Kalın bir atmosferi bulunmaktadır. Dolayısıyla güneş ışınlarını muhafaza ettiği için akşam saatlerinde hava sıcaklığı çok fazla düşmemektedir. Ortalama yıl içerisindeki ortalama sıcaklığı da 10-15 derece arasında değişmektedir. Mars 4. sırada yer alan gezegenimiz. Halkası yoktur. 2 tane uydusu var. Bunlar Phobos ve Deimos uyduları isimleri. Karasal yapıda olduğu için aynı zamanda görünümünden dolayı da kızıl gezegen denmektedir. Büyüklük bakımından da 7. sırada yer almaktadır. 5. gezegenimiz Jüpiter. Bu en büyük gezegendir kendisi. Çok sayıda uydusu vardır. Değişik kaynaklarda farklı sayılarda yer alabilir. Ama hemen buradayken söyleyelim. En son yapılan gözlemlere göre Satürn'ün uydu sayısı Jüpiter'den daha fazladır. Yani Satürn'ün uydu sayısı şu anda Jüpiter'den fazla olduğu için ön sıraya geçmiştir diyebiliriz. Gazsal bir gezegendir Jüpiter ve aynı zamanda büyük üzerinde hidrojen ve helyum gazlarından oluşmuş büyük gaz fırtınalarının yaşandığı bir gezegendir. Satürn'e gelecek olursak bu da 6. sırada yer alır. Güneşe yakınlık bakımından. En büyük uydusunun adı Titan'dır. Bu arada Jüpiter'in en büyük uydusunun adı Ganymed uydusudur. Satürn yine gazsal bir gezegen ve büyüklük bakımından da 2. sırada yer almaktadır. Dünyadan çıplak gözle bakıldığında da halkaları görülebilmektedir. Biliyorsunuz Jüpiter'in de halkaları gözle görülmese de teleskoplarla tespit edilmiş halkaları mevcuttur. Sırada Uranüs gezegeni var. Uranüs Güneş'e yakınlık bakımından 7. sırada. Bunun da 27 civarında uydusu ve bulunmakta. Aynı zamanda halkaları da mevcuttur. Gazsal bir gezegendir. Büyüklük bakımından 3. sırada yer alır. Uranüs aynı zamanda Güneş sisteminde saat yönünde dönen iki gezegenden biridir. Diğeri Venüs ve Uranüs saat yönünde dönmekte. Diğer gezegenler ise bunun tersi yönünde dönmektedirler. Uranüs aynı zamanda yan yatmış bir varil gibi de dönmekte şekil olarak. Ve aynı zamanda gazlardan oluşmuş olan bu gezegenin yeşilimsi mavi renkte göründüğünü söyleyebiliriz. Son gezegen de Neptün, Güneş'e yakınlık bakımından sonuncu sırada yer alır. 14 uydusu, en büyüğü Triton uydulardan. Halkaları vardır, gazsal bir gezegendir. Büyüklük bakımından da 4. sırada yer alır. Neptün gezegeni Uranüs'le Uranüs'ün ikizi de denmektedir. Ve en soğuk gezegen de Neptün gezegenidir.
Sonraki slaytımız. Burada da göktaşını hemen söyleyelim. Yeryüzüne ulaşabilen meteor parçalarıdır. Dünya yüzeyinde oluşturduğu çukurlara da göktaşı çukuru denmektedir. Kuyruklu yıldızlar güneş çevresinde belli yörüngede dolanan kaya ve toz ve buzdan oluşan kütlelerdir. Aynı zamanda kirli kar topu da denmektedir. Güneşe yaklaştıkça arkasında bıraktığı toz ve gaz ve buz parçalarından dolayı parlak görünümde bir kuyrukları bulunur. Asteroidler Güneş sisteminin oluşumu sırasında meydana gelen büyük devasa kaya parçalarıdır. Bunlar gezegenimsi boyutlarda olabileceği gibi uydu büyüklüğüne de olabilmektedirler. Asteroidlerin birbirine çarpması sonucu da meteorlar meydana gelmekte. Kuyruklu yıldız ve asteroidlerden kopan parçalar diyebiliriz meteorlara. Atmosfere giren meteorlar sürtünme nedeniyle yanarak bir iz bırakırlar ve yıldız kayması ya da akan yıldız gibi görünürler. Gerçekte bunlar yıldız değildir. Büyük kaya parçalarıdır meteor adını verdiğimiz. Burayı da geçiyorum. Şu soruları cevaplandıralım. Bir yıldızın etrafında bir yörüngede dolanan gök cisimleri nelerdir? Tabii ki yıldızın etrafında yörüngede dolanan gök cisimlerine gezegen diyeceğiz. Yeryüzüne ulaşabilen meteor parçalarına ne diyoruz? Göktaşı. Güneş sistemi oluşumunda arta kalan kaya ve metal parçalarına da asteroid diyoruz. Dünya atmosferine giren asteroid parçalarına meteor denir. Doğru. Asteroidler yıldız sistemlerinden ortaya çıkan küçük gezegenlerdir. Doğru. Kuyruklu yıldızlar kendiliğinden ışık yayan gök cisimleridir. Yanlış diyeceğiz. Diğer slaytımıza geçelim. Burada da özet olarak şunu tekrar söyleyelim. Güneş sistemindeki gezegenler ard arda sıralı bir şekilde dizilmiştir. Bunların ilk dördünün iç gezegen karasal, son dördünün gazsal dev gazları olduğunu söylemiştik. Bu ikisinin arasında da iç ve dış gezegenler arasında da asteroid kuşağının bulunduğunu söyleyebiliriz. Bundan sonraki konumuz güneş tutulması ve ay tutulması olacak. Burada bitiriyoruz.